Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, videomuzun konusu ehl-i sünnetin kitaba uymak yerine kitabına uyduran hocalarından en meşhurlarından birisi. Kendisi Caner Taslaman'la yaptığı televizyon programıyla meşhurdur. Ama biz mecburen yüzünü mozaikliyoruz. Çünkü kendisinin söylediğini biz buradan insanlara gösterip de analiz edilince telif hakkından kaldırttırıyor. Şimdi kitabına uydurma metotlarından birisini seyredeceğiz. Bakın, haram derken bir yandan da bizim gibilere karşı kıvırabilmek için lafı nasıl dolandırıyor. Şimdi hep beraber dinleyelim. Bakın ne diyor.
Geçenlerde bir kardeşimiz sormuştu bana sakal kesmenin hükmünü. Ben de dedim ki mazeretsiz olarak bir insan her sakal kestiğinde bir günah işler. Mazereti yoksa sebepsiz yere sakalını her kesişinde bir günah işler.
Duydunuz mu arkadaşlar? Sebebi yoksa her sakalı kesişinde bir günah işler. Şimdi düşünelim bakalım. Mazeretim var, asabiyim ben. Ne olacak? Asabiyim ya. Sakal adamı rahatsız ediyor. Sakal adamın yüzünü kaşındırıyor, rahatsız ediyor. Şimdi mazeret olarak bu geçerli mi? Mazeret size göre ne olabilir? Çıtanız ne, barajınız ne? Erbakan gibi devlet memuru olunca kesmesi normal olabilir mi? Mazeret olarak ne olması lazım? Nerede başlıyor mazeret? Mazeretin varsa kesebilirsin. Size bir ruhsatsa, mazeretin varsa domuz eti bile yersin. Nerede mazeretiniz başlıyor, nerede bitiyor? Neden direkt sakal kesmek günahtır diyemiyoruz? Sakal kesmek günahtır desen yetmiyor mu? Adam diyecek ki sakal kesmek günahtır ama ben memurum. Sen kes o zaman. Bu kadar basit. Ama Caner Taslaman gibi bir televizyon programında bir profesörün karşısında kıvırabilmek için, üstüne basa basa söylüyorum, kıvırabilmek için kendi akrabalarını, kendi dostlarını, etrafında her gün tıraş olanları kurtarabilmek için böyle bir cümle kuruyorlar. Eğer şayet herhangi bir mazeretin varsa bırakabilirsin. Bu kadar kolay mı? Eğer herhangi bir mazeretin yoksa kesersen günaha gireceksin. Ya adam demek istiyor ki mesela sen tek başına bir tatil köyündesin, tatil yapıyorsun. Orada arkadaş sakalını kesemez.
Tatildeyken sakalını uzatacaksın. Kesersen kendini iyi mi hissediyorsun? Olmaz. Olmaz. Günaha girersin. Arkadaşlar işte bu günaha sokmanın bu kadar kolay olduğu metoda ehli sünnet fıkıhı denir. Bu kadar basittir. Ama hiç merak etmeyin. İstediğiniz kadar günaha girin. Her gün günaha girin. Sizin bütün günahlarınızı silecek bir salavat vardır, bir subhaneke vardır, bir besmele vardır, bir Kadir geceniz vardır. Vardır bir şey. Onun için bunların günah demelerine de fazla aldanmayın. Bunların günahı da bir üfürümlük, sevabı da bir üfürümlük. Ne derler kendileri? Hatta menkıbeleri böyledir. Bir fahişe varmış, ayakkabısıyla ölmekte olan bir köpeğe su vermiş, cennete gitmiş. Bir alim varmış, namaz kılmaktan mermeri yamultmuş. Sonra bir gün ilim yaptığı mürekkebe konan bir sineği öldürmüş, cehenneme gitmiş. İşte ehl-i sünnet inancına göre hiç endişe etmenize gerek yok. Namaz kılmaktan mermeri yamultsanız da küçük bir hatayla cehenneme gidebilirsiniz. İsterseniz fahişelik yapın, bir köpeğe ayakkabınızla su verin, cennete gidersiniz. Bunlarda ne bir adalet, ne bir ilke, ne de herhangi bir sünnetullah var. Onun için her kestiğin sakalda günaha gireceksin diyen bu insanlara fazla da itibar etmenize gerek yok. Çünkü zaten o günahları kendileri çok kolay sildikleri için kolay sildikleri günahı kolay da yazabiliyorlar. Akletmeniz ve düşünmeniz dileğiyle.